Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. 20.619 memur, personel ve işçi alımı yapılıyor arkadaşlar. Hem resmi gazetede yayınlandı hem Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın açıkladığı ilanlarda bakanlıklar, üniversiteler, belediyeler ve diğer kamu kurumları işçi, sözleşmeli personel, memur, öğretmen alımları yapıyor. Hemen ayrıntılara geçiyorum. Ayrıntılara geçmeden önce lütfen bildirimlerimizi açalım ve videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Evet, ayrıntılara geçiyorum. Hangi kurumlar personel alımı yapıyor? Kırıkkale Üniversitesi 121 personel alımı var. Başvuruları 17 Mayıs'ta başladı. 31 Mayıs'ta sona eriyor. Bunun videosunu zaten daha önce yayınlamıştık. Haberi de haber linkinde koymuştum. Milli Eğitim Bakanlığı 20.000 öğretmen alımı için 20 Mayıs 31 Mayıs tarihleri, bununla ilgili haberler sitemizde açıklandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi 36 zabıta alımı var. 24 Haziran 28 Haziran. Bunun videosunu paylaşmıştık. Isparta Sağlık Bilimleri Üniversitesi 30 personel alıyor. 5 Haziran'a kadar başvurular devam ediyor. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi 8 personel alıyor. Yine başvurular 5 Haziran'a kadar devam ediyor. MTA 22 personel alıyor arkadaşlar. 5 Haziran'a kadar başvurular devam ediyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi 25 işçi alımı var. 27 Mayıs'ta bunun başvuruları kapanmış. Namık Kemal Üniversitesi Hastanesi 12 personel alımı var. 4 Haziran'a kadar devam ediyor. Milli Saraylar İdaresi 30 personel alımı 2 Haziran'a kadar devam ediyor. TÜİK'in personel alımı 21 kişi 3 Haziran'a kadar devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı'nın 170 memur alımı var. 14 Haziran'a kadar başvurular yapılabilir. Milli Savunma Bakanlığı'nın 14 işçi alımı var. 31 Mayıs son gün. Karabağlar Belediyesi'nin 8 zabıta memur alımı var. 22 Temmuz'da açılacak başvurular 26 Temmuz'da sona erecek. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün 122 personel alımı var. 9 Haziran'a kadar başvurular devam ediyor arkadaşlar. Bunları hepsini kamupersonel.com sitemizde haberleri var. Videolarını da sizlerle paylaştık. Hepsini bulabilirsiniz.
Bu haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Haberlerimizi lütfen videolarımızı paylaşalım. Başkalarına da yardımcı olmuş olabiliriz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Yorumlarınız bizim için önemli. Güncel haberlerimize ve videolarımıza devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.